Kulüp için kritik bir an. İki tarafı da burada maç günü havası gerçekten çok özel. Sıradanlığa hiç yer yok. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık.
İşte futbolun gizli kahramanlarından Paul Scholes.
Hiçbir şey onu değiştiremiyor. Onca övgüye rağmen oldukça mütevazı bir isim.
Katılıyorum ama dünya çapında daha yüksek bir statüye sahip olması gerektiğini düşünüyorum. Gerçi o hiç ön planda olmayı seven biri olmadı. Sessiz kah...
Aman kötü yakalandılar. Van der Vaart topu oyunda tutmaya çalışıyor. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Hedefini bulamadı. Fletcher gücünü gösterdi. İşte karşı hücum fırsatı. Muhammed Salah'ta şimdi top. Pas geliyor. Alçaktan gönderiyor. Ah! Daha iyi dokunabilirdi. Hayal kırıklığı yüzünden okunuyor. Robertson. Van der Vaart. Can sıkıcı bir durum. Şimdi Muhammed Salah. Salah ezeli rakibiyle karşı karşıya. İki takımın da ilk önceliği pozisyon vermemek diyebiliriz. Bir bir geç şut çekiyor. İşte bu. Ve avantajı ele geçiriyorlar. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Chelsea öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Alçaktan süratli bir pas. Ve top uzaklarda. Güzel okudu.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Ve kendini yerde buluyor. Riskli bir pas. Enfes müdahale. Vieira. Salah. White. Harika performans.
Daha iyi paslar gördük. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Şut geldi. Etkili kalecilik diye buna denir işte.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı. Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Kısa mesafeli oynuyor. Ani bir kontratak şansı.
Chelsea orta sahada top çevirme konusunda ciddi.
Tehlike yaratabilir. Geçmeyi başardı. Ah, kaliteli bir dokunuş olmadı. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Evet, skor bir sıfır. Eden Hazard. Sola doğru bir top. Ve top ortada. Harika bir koşu izledik. Ama nihayetinde geçit vermediler. Kol topu aldı. Net bir faul. Hiç şüphe yok. Ve hakem sarı kart gösteriyor. Darren Fletcher. Geçit vermiyorlar. Evet, Heung-min Son. Harika bir pas. Ve şut geldi. Ve gol geliyor. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Chelsea skoru iki sıfır yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Skor bir sıfır iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark ikiye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Scholes ve müdahale geldi. Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı. Cantona. Güzel savunma. Çok başarılı. Heung-min Son topa sahip. Vieira. Top onu bulursa bir şans doğabilir. Hedefini bulamadı.
Vieira. İleriye doğru. Şimdi Scholes. Gol!
Two added minutes has been indicated.
Güzeldi ama istenen sonucu alamadı.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Rodri. Çok yerinde bir müdahale oldu. Topla buluşan isim Van der Vaart. Van der Vaart. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Ve ilk devre tamamlandı. Geride kalan kırk beş dakika hakkında düşüncen nedir?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Chelsea iki sıfır önde. İyi top oynuyorlar.
Please make sure to watch the screen for an information bulletin from the Regional Police Department. Substitution on the field.
Yeniden birlikteyiz.
Number twenty, Mohamed Salah.
Güzel top, başarabilecekler mi?
Coming on to replace him is number eleven, Didier Drogba.
Nefis bir müdahale. Rodri baskının sonuç vermediği isimlerden. Fletcher. Van der Vaart. Uzaklaştırmayı deniyor. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Taç atışı kullanılacak. Büyük tehlike. Ve top kontrolden çıkıyor. Son vuruş. Kusursuz bir gol. İkinci yarıda karşılaşmaya bir anda can geldi. Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar.
Yani böylesine beklenmedik bir fırsatı hemen değerlendirdiler. Takdiri hak ediyorlar.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini sağlayacak.
Kullanacakları ikinci korner bu. Manchester United için kontratak fırsatı. Sert bir çekişme.
Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Scholes. Cole topu aldı. Eden Hazard. Güzel okudu. Cole topu aldı. Harika bir pas. Bitirebilir mi? Eric Cantona! Eric Cantona! Eric Cantona! Gol geldi. Durumu yeniden eşitliyorlar.
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar. Evet, offside iddiaları geliyor ama ben öyle görmedim. Evet, offside değil.
Gerçek bir futbol şöleni izliyoruz.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl
Şut şansı. Çok ince görüyor. Yeniden öne geçiyorlar. Anlık hatayı memnuniyetle değerlendiriyorlar.
nasıl bu kadar dikkatsiz olabildi? Akıl almaz bir şey. Böyle bir hatadan dönüş olmayacağını biliyor olması gerek.
Chelsea öne geçiyor. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. İşte geliyor. Yükseklere çıkıyor. Ve topu ağlara yolluyor. Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı. Kolay iş değil.
Substitution.
Manchester United hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor. Fark şutu gönderdi. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Heung-min Son uzaklaştırıyor. Ve müdahale geldi. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Saliba buradan ileriye geçiş yok dedi. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama gitti bile. Aman kötü yakalandılar. Tehlikeli bir pas. Vieira hüsrana uğramış vaziyette. Bir türlü kurtulamıyor.
Etkisini önlemeye çalışıyorlar ve görünüşe göre ellerinden geleni yapmaya hazırlar.
Robertson hakemin tepkisini çekip bir de sarı kart almayı başardı. White birçok modern mevkidaşı gibi savunma hattının ilerisinde de iyi bir iş çıkarıyor. Çok iyi, büyük şans. Durdurak bilmiyorlar. İhtişam, gösteriş, tutku hepsi bir yerde.
Pas çok iyiydi. Offside'e düşmemesi yeterli oldu. Bitiriş de inanılmazdı.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Chelsea farkı üçe çıkardı.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Ve müdahale geliyor. Top boşta kaldı. Gabriel. Eden Hazard. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Soldan güzel koştu. Topu alıyor. Gerrard. Fernando Torres. Pasını verdi. İşte şans. Top ağlarda. Güzel mücadele etti. Eden Hazard golünü attı. Devamını arıyor. Yaya Toure. Erling Haaland topla buluştu. İyi düşündü. Müthiş fırsat. Çok güzel bir gol. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Evet, modern futbol böyle bir şey. Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor. Topla düşünmeye hiç fırsat yok.
Six added minutes has been indicated.
Beklemek büyük risk.
Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor? Güzel bir pas geldi. Umut vadeden bir pozisyon. İlerliyor. Çok iyi oynadı. Üzerine düşeni yaptı.
Başka bir şey beklemiyorduk zaten.
Çok yerinde bir müdahale oldu. Pas yerini bulamadı.
Rodri resmen savunma oyuncusu teriminin sözlük anlamı. Aradan gönderiyor. Deniyor. Gol! Son dakikalarda inanılmaz bir gol. Acaba bir maç sona eriyor. Mükemmel bir sonuç.
And now, please turn towards the screen for a special presentation featuring our guest performers
Bu sınavı tam puanla vermeyi başardılar.
İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
today.
Bu stresli maça çıkmadan önce iyi bir oyun planı yaptıkları kesin. Oyuncular da kendi rollerini oldukça profesyonel bir şekilde oynuyor.